Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarık Türk, Tarık Türk, Tarık Türk. Adınla yaşa. Buyurun Gülendam Hanım.
Maşallah. Maşallah. Dedeciğinin adınla yaşa yavrum. Allah seni nazarlardan korusun. Ananla babanla yaşa inşallah.
Amin.
Tarık Türk. Allah seni kem gözlerden korusun yavrum.
Amin.
Amin.
Bugünleri gördüm ya artık. Artık ölsem de gam yemem.
O nasıl laf Gülendam Hanım? Allah gecinden versin. Daha torunlarınızla uzun yıllar yaşarsınız.
İnşallah.
Babaanne, kardeşim bana benziyor mu? Annem öyle söyledi.
Çok benziyor bir tane. O da senin kadar güzel. Ama sen daha güzelsin.
Suna, e hadi kızım al kardeşini artık kucağına. Mercan da gelsin bir fotoğrafınızı çekeyim.
Baba çok küçük. Korkarım ben öyle tutamam ki.
Dur, ben yardım edeyim sana. Kardeşimiz.
Çok güzelsiniz.
Ne hikaye vallahi abla ya. Resmen kocanın oğlunu sen doğurttun. Yani kaç kişinin başına gelir ki böyle bir şey?
Yapacak bir şey yok. Öyle bir durumda kim olsa aynı şeyi yapardı.
O kadar kolay değil Leyla Hanım.
Ben bir bebeği seveyim o zaman.
Kendine haksızlık etme. Herkes yapamaz senin yaptığını.
Senin cesaretin sayesinde oğlum hayatta.
Açıkçası çok korktum ben de. Yani bebeğe bir zarar veririm, yanlış bir şey yaparım diye. Ama çok şükür. Sonunda doğdu. Doğunca da zaten her şeyi unuttum. Nerede olduğumuzu bile.
Sen tanıdığım en özel kadınsın. İyi ki varsın. Leyla, bugün annem bebeği görsün diye Firuze'leri buraya getirdim. Merak etme, seni rahatsız edecek bir şey olmayacak. Birazdan alıp evlerine götüreceğim ama öncesinde biraz annemle konuşmak istiyorum.
Tamam. Tabii ki konuş.
Ah Cezayir'im. Babacığın da hayatta olsaydı, torunlarını görebilseydi.
Keşke anacığım, keşke.
Ben çok şanslıyım biliyor musun? Bak sen yanımdasın. Bütün torunlarım yanımda. E Tarık da Allah'a bin şükür sağ salim doğdu. Canan Hanım'ın evladı da doğacak. Daha ne isterim?
De. Ne demek ana şimdi o?
Ay yok vallahi kötü bir şey demedim. Ama şükür bütün hayallerim gerçekleşti. Sadece özlemlerim kaldı geride. Babana, abine. Senden bir ricam var Cezayir.
Söyle anacığım, gel otur.
Yavrum, bak içeride iki kadın var. İkisinin de kalbi senin için atıyor. Senin gönlün kimdeyse o hepimizin kabulü. Al birini hayatına bir tane. Onunla da yoluna devam et. Böyle yersiz yursuz kalma. Vallahi ağrıma gidiyor. Şu hale bak, koskoca evin var. Yeğeninin yanında sığıntı gibisin. Olur mu?
Anacığım ben seçimimi yaptım. Yaptım yapmasına da. Neyse. Ama benim de senden bir isteğim var. Şimdi Canan'ı memlekete gönderdik ya.
Evet.
Onun sana orada ihtiyacı olacak. Acaba biraz gidip yanında mı dursan doğuma kadar?
Ben sana yıllar sonra kavuştum. Mucize gibi geldi. Ben şimdi sana sırtımı dönüp de gider miyim oğlum?
Yok anacığım, sırtını dönmek falan değil. Bir de ortalık çok karıştı. Daha da karışacak gibi duruyor. Kiminle savaştığımız belli değil. Etrafımdaki hiç kimseye bir şey olmasını istiyorum. Kimse zarar görmesin istiyorum. Dediğim gibi bir de Canan'ın da sana ihtiyacı olacak.
Tamam bir tane. Ama izin ver. Torunumla azıcık bir vakit geçireyim. Ha? Sonra giderim. Söz. Şimdi kahve içer miyiz?
İçeriz.
Sade.
Sade.
Köpüklü.
Köpüklü.
Tamam. Çocuklar.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.